Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Aziz ve sevgili akrep dinleyicileri, e, e, size Mekke-i Mükerreme'den geçen hafta, şey, şimdi Medine-i Münevvere'den şey yapıyorum. Daha önce Mekke-i Mükerreme'deydik. Efendim, e, Medine-i Münevvere'de e, çok güzel bir şeydeyiz. Efendim, konumu çok güzel olan bir e, otelde bulunuyoruz. E, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, mescidini yukarıdan kuş bakışı gibi yandan şöyle görüyoruz. Efendim, e, eski kısım, Osmanlıların yaptırdığı minareler, daha sonra yapılan minareler, bu en son genişlemede eklenen minareler, bütün Mescid-i Şerif e, şöyle önümüzde tepsi gibi, masa gibi bulunuyor. Efendim, e, mescidin e, hafif basık efendim yirmi yedi tane kubbesi var. Yeni yapılan kısmını e, bazı yerlerini kubbeli yapmışlar ve bu kubbeler bulunduğu yerlerden raylı olarak kayarak altlarındaki kapattıkları kısmı bazen açabiliyorlar. Bunları hep görüyorum. Bir de karşıda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, kabri saadetinin olduğu El Kubbetül Hadra, hemen böyle gözümün önünde çok e, duygulandırıcı bir manzara. E, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin türbesinin çatısı yeşil renkli olduğu için Arapçada yeşil manasına gelen hadra kelimesiyle e, sıfatlanıyor. El Kubbetül Hadra, yani yeşile boyalı kubbe, yeşil kubbe demek Peygamber Efendimizin e, türbesinin üstü. Biliyorsunuz bir de Osmanlı ve bizim şimdiki Türkiye'mizde efendim bir e, Kubbe-i Hadra daha var. O da Konya'da Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin şöyle kümbet şeklinde yapılmış kubbesinin üstü. Onun da rengi yeşil olduğu için ona da herhalde bu Peygamber Efendimizin e, şeyine, türbesine sevgiden dolayı, ona da yeşilliğinden dolayı Kubbe-i Hadra ismini vermişler. Bu manzaralar gözümüzün önünde. Tabii çok e, Allah'a hamdü senalar olsun ki böyle güzel şeyleri görmeyi efendim nasip ediyor. Elhamdülillah. E, mescidimizin e, böyle tepeden eski ve yeni kısımlarını, her şeyini görmek mümkün oluyor. Mescid-i Nebi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mescidi büyütülmüş olarak kat kat tekrar tekrar asırlar boyunca e, büyütülmüş ve en son büyütülmesi de bu Suud hükümeti zamanındaki e, önleri arkalarındaki çevre arazi de bahçe halinde istimlak edilmiş, binalar yıkılmış. Altları efendim e, dört kat kadar yerin altına garajlar falan yapılmış durumda. Arabalarımızı bazen o garajlara efendim bıraktığımız oluyor. Yürüyen merdivenlerle üste çıkıyoruz.
E, çok güzel bir genişletme tabii. Her taraf mermer e, döşeli, direkler mermer. Gayet güzel. Gelenler bilir, gelmeyenlere Allah yakın zamanda buraları ziyaret etmeyi nasip etsin. E, odamızın bir penceresinden de meşhur Medine-i Münevvere'nin herkes tarafından bilinen Baki kabristanı görünüyor. E, Baki, B, e, Kaf, e, Y ve Ayın ile Baki, yani Baki ebedi manasına gelen kelime değil de ayın ile Baki. Aslı Baki'ül Garkat olacak. E, Baki'ül Garkat kabristanıdır. E, yalnız e, Garkat kelimesi bırakılarak efendim Cennetül Baki deniliyor. Cennet bahçe demek, yani Baki bahçesi, yani e, Medine'de vefat eden mübareklerin gömüldüğü efendim bahçelik gibi olan kabristan demek oluyor. Baki kabristanını da yukarıdan görüyoruz. Tabi Osmanlılar zamanında buradaki meşhur efendim kişilerin kabirlerinin üstünde hem kabirlerinin neresi olduğu belli, hem de kabirlerinin üstünde türbeler varmış. Hazreti Osman Efendimizin türbesi, efendim sahabeden meşhur kimselerin, Peygamber Efendimizin kızlarının, efendim zevcelerinin türbeleri, her şey belliymiş. Şimdi yukarıdan böyle ağaçsız, dümdüz, bize, bize göre çok yadırgadığımız bir şekilde sadece efendim kumluk gibi bir düzlük olarak görünüyor. Etrafı duvarlarla çevrilmiş. Halbuki biz kabristan deyince hep böyle selvi ağaçları, yeşillikler filan, e, kabir taşları filan efendim düşünürüz. E, kabristan kelimesi böyle zihnimizde e, şey yapmış, yerleşmiştir. Bu Baki kabristanında hiç böyle bir iz alamet yok. Bu biraz e, buralardaki insanların efendim e, kabre karşı, türbeye karşı, kabir taşına karşı efendim e, fikirleri olduğundan kaynaklanıyor. Onların e, üstündeki türbeleri yıkmışlar, kabir taşlarını almışlar. Dümdüz bir alan görünüyor. Tabi altında asırlar boyu buralarda yaşamış, vefat etmiş nice nice mübarek evliyaullah, sahabe-i kiramdan, Peygamber Efendimizin zevcelerinden, kızlarından, mübarek evlatlarından nice nice mübarek e, evliyaullah, e, efendim mukarreb kullar var. Allah şefaatlerine erdirsin. Bir e, camımızdan da yani burayı görüyoruz. Boydan boya. Bütün her tarafını görebiliyorum. Hem e, e, Peygamber Efendimizin mescidini görebiliyorum. Hem de e, şeyi Cennetül Baki'nin her tarafını görebiliyorum. Böyle güzel bir yerde efendim sizlere e, en güzel dileklerimizi, temennilerimizi sunarız. Her şeyden önce Allah-u Teala Hazretlerinin efendim Rızasına ermenizi dileriz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail olmanızı dileriz. Buralara haclar ve ömreler yapmak e, üzere, sevaplı ibadetler yapmak üzere gelmenizi dileriz. Çünkü bu Peygamber Efendimizin mescidinde kılınan bir namaz, başka yerde kılınan bir namazdan bin kat daha sevaplı. E, bu e, bin kat daha sevaplılığı efendim e, noktaladıktan sonra, altını çizdikten sonra ilk hadisi şerifi Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen ilk hadisi şerifi size okumak istiyorum. Biliyorsunuz bu Abdullah, dört Abdullah'tan birisi Rıdvanullah aleyhi ecmaîn, Mısır Fatihi Amr İbni As'ın oğlu Abdullah e, rivayet etmiş ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle buyurmuşlar. Nazarur raculi ila ahihi ala şevkin hayrun min i'tikafihi seneten fi mescidi haza. Bakın şimdi bu mescide namaz kılmak bin misli sevaplıdır deyince arkasından bu hadis-i şerifi ne kadar anlamlı bulacaksınız. Nazarur raculi ila ahihi. Adamın kardeşine bakışı. Buradaki adamdan maksat Müslüman olan kişi. Kardeşten maksat da din kardeşi. Yani bir Müslümanın din kardeşine bakışı. Ama nasıl bakış? Bakışlar çeşit çeşit olabilir. Sevgiyle olur, düşmanlıkla olur, kinle olur, diklik olur, yan yana olur. Efendim nasıl bir bakış? Nazarur raculi ila ahihi ala şevkin. Şevk üzerine. Yani o kardeşini severek, ona efendim sevgi ve muhabbet göstererek, efendim yakınlık duygularıyla, İslami güzel duygularla bakışı. Hayrun min itikafi seneten fi mescidi haza. Benim bu mescidimde buyurmuş Peygamber Efendimiz, kendisi o mescidini işaret buyurarak söylemiş. Benim bu mescidimde bir sene itikaf etmesinden daha hayırlıdır. Şimdi itikafı belki dinleyici olan bazı kardeşlerimiz e, bilmeyebilir. İtikaf bir mescitte ibadet etmek maksadıyla bir zaman kalmaya niyet etmeye ve kalmaya denir. Ee, Ramazan'da biliyorsunuz sünnet olan itikaf, Ramazan'ın son on gününde mescide gelirler. Bazı ibadete düşkün, sevap kazanmak isteyen, durumu müsait olan Müslümanlar gelirler. on gün mescitte kalırlar. Eve gitmek yok. Geceliğinde mescitte kalırlar, ibadet ederler. Buna Ramazan'ın son on gününde efendim böyle itikaf etmeye Peygamber Efendimiz de riayet etmiş. Peygamber Efendimizin sünnetidir. Hem de kuvvetli bir sünnettir. Hem de bir beldede hiç kimse böyle bir o beldenin mescidinde itikaf etmezse bütün belde ahalisi niçin bu sünneti yerine getirmediniz diye sorumlu olur ama bazıları yapınca eh bu beldeden de bu sünneti yapanlar oldu diye ötekilerinden sorumluluk kalkar diye sünneti kifaye deniliyor. İtikaf çok sevap çünkü artık evini de bırakıyor insan, eşini de bırakıyor, dünya işlerini bir tarafa bırakıyor ve bütün gününü, yirmi dört saatini tabi istirahat etme hakkı var. Belli, belli istediği zamanlarda, münasip zamanlarda efendim mescitte ibadetle vaktini geçiriyor. Şimdi bu çok sevaplı. Yani Türkiye'deki bir mescitte de sevaplı. Cuma namazı kılınan bir mescitte efendim daha sevaplı. E, mahalle mescidinde de olabilir. Efendim e, bir de düşünün bu sevaplı güzel ibadetin Peygamber Efendimizin mescidinde olmasını. Peygamber Efendimizin mescidinde olunca namazlar bin misli daha sevaplı ise herhalde itikaflar da bin misli daha sevaplı olur. Peki itikaf ne kadardı? Sünnet olan itikaf Ramazan'ın son on gününde on günlüktü. dokuz veya on gün, Ramazan'ın otuz veya yirmi dokuz çekmesine göre dokuz veya on gün idi. Ama burada diyor ki Peygamber Efendimiz e, hadis-i şerifindeki ifade nasıl? Min itikafihi seneten. Bir sene itikaf etmesinden. O, bu o zaman bayağı çok oluyor. Yani bir seneyi üç yüz elli gün olarak kabul edersek efendim üç yüz elli küsür gün, üç yüz elli beş gün, üç yüz elli dört gün e, kameri e, seneyi efendim e, otuz beş defa Ramazan orucu, otuz beş kırk defa dokuz günde çektiğini düşünürsek Ramazan itikafı yapmak gibi yani sevap olacak. Nedir bu kadar sevap olan şey? Tekrar hadisin başına dönelim, hatırlayalım. Bir Müslümanın öteki Müslüman kardeşinin yüzüne şevk ile, sevgiyle, merhametle, efendim iyi duygularla böyle dostane bir şekilde bakması. Buradan e, görüyorsunuz ne kadar sevap Müslümanın Müslümanı sevmesi. Bunun karşılığında tabii bu eski konuşmalarımdan dinleyen kardeşlerimiz hatırlarlar. E, başka hadis-i şerifler hatırlarına gelecektir. E, Kabe-i Müşerrefe'nin ne kadar kıymetli, sevaplı, mukaddes, muazzam, heybetli, efendim kıymetli olduğu belli. Ama bir Müslümanın kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmaktan daha e, günah, daha tehlikeli. Onun için e, gönül yıkmamaya çalışmak lazım. Müslümanın Müslümanı sevmesi lazım. Buradan şu çok mühim noktaya ulaşıyoruz. Dinimizde Müslümanın Müslümanı sevmesi bir ibadettir ve çok sevaplı ibadettir ve çok kıymetlidir. Efendim e, ve Müslümanların birbirlerini böylece dini duygularla bu kadar candan sevmesi lazım. Yani Ben Müslümanım, Türkiye'de bulunuyorum ama Bosna'daki kardeşimi de aynı muhabbetle severim. Efendim Özbekistan'daki, Kazakistan'daki kardeşimi de severim. İsveç'teki, Amerika'daki, Afrika'daki, Pakistan'daki, Malezya'daki, Avustralya'daki aynı muhabbetle severim. Çünkü Allah'a inanmışız, Allah'ın birliğini kabul etmişiz, tevhid akidesine bağlıyız, La ilahe illallah diyoruz, Peygamber Efendimiz'e bağlıyız sallallahu aleyhi ve selleme, e, efendim e, bağlılığımızı ifade ediyoruz. Bütün Müslümanlar innemel müminûne ihvetun, kardeş oldukları için kardeşhane birbirlerimizi sevmemiz lazım. Tabi sevme bir kuru ifadeden ibaret değildir. Seven insan sevdiği için her şeyi yapar, her iyiliği yapar, her ikramı yapar, her fedakarlığı yapar, her yardımı yapar. Bunun için hepimizin bu kardeşlerimize, yani dünyanın neresinde olursa olsun, zengin olsun, fakir olsun, zenci olsun, beyaz olsun, sarı olsun, çekik gözlü, yuvarlak yüzlü olsun, mavi gözlü olsun, bütün Müslümanların efendim düşünülmesi lazım, yardımına koşulması lazım. Somali'de ise Somali'ye yardım gitmeli, efendim Kongo'da ise Kongo'ya yardım gitmeli, Kamboçya ise Kamboçya'ya yardım gitmeli. Müslümanlar birbirleriyle ilgilenmeli. Sevginin efendim tabii sonucu yardımlaşmadır, yardımına koşmaktır. Dar zamanında imdadına yetişmektir. Aziz ve muhterem kardeşlerim, hepimiz Ramazan geldi mi tavrımızı değiştiririz. Oruç geldi, mübarek on bir ayın sultanı Ramazan geldi deriz. Efendim kandiller geldiği zaman sabahlara kadar uyumayız. Camilerin avlularına efendim seccadelerimizi yayarız, sabahlara kadar otururuz. Yani dinin kıymetini biliyoruz, sevabı kazanmaya çalışıyoruz. Burada da öyle şimdi efendim Perşembe günü hemen kalabalıklaşıyor e, mescitler. Cuma günü kalabalıklaşıyor. Neden? Sevap çok diye. E, civar kasabalardan herkes cemselerine atlıyorlar. Cemse dediğimiz burada ka- askeri kamyon manasına değil, böyle e, suburban filan diyorlar. E, minibüs şeklinde yüksek tekerlekli, kuvvetli arabalarla efendim e, köylerinden, kentlerinden, Riyad'dan, efendim bilmem Dammam'dan atlayıp geliyorlar. E, şura e, şeyi, Cuma'mızı Peygamber Efendimizin mescidinde kılalım, bir misli sevap olsun veya Mekke-i Mükerreme'ye gidelim, orada kılalım, yüz bin misli sevap olsun diye koşuşuyor herkes. Sevabı e, biliyor ve sevabı kazanmaya gayret ediyor. Bu gözle görülüyor. Yani caminin bir gün önceki kalabalıklığı ile bir gün sonraki kalabalıklığı gözle görülür şekilde fark ediliyor ve konuşuyoruz aramızda, arkadaşlarımızla burada. E madem sevaba bu kadar düşkünüz, bütün Müslümanlar düşkün, herkes e, maddi menfaati kadar manevi menfaatini de düşünür. O halde Müslümanlar birbirlerini sevecek ve yardımlaşacak. <coughs> Aziz ve muhterem kardeşlerim, Almanya'dayken beni bir cuma günü konuşturmuşlardı. Ee, belki cuma değil de e, herhangi bir gün de olabilir. E, Boşnak kardeşlerimizin camisinde konuşturmuşlardı. Ondan sonra da efendim onların lokal gibi e, kullandıkları oturma yerleri, dinlenme yerlerine geçmiştik camide. <coughs> Orada Boşnak kardeşlerimiz bize dediler ki harp varken Müslüman kardeşlerimiz bizimle ilgileniyorlardı. Harp bitti, ilgi bitti. Bu çok yazık, yani çok yanlış. Ee, onun için e, yani e, o benim o söz hala e, zihnime saplandı, yüreğimi de kanattı, yaraladı. Yani e, Müslümanların Müslümanlara her yerde her zaman yardımcı olması lazım. Efendim hiçbir yerdeki Müslümanın yardımsız kalmaması gerekiyor. İmdadına yetişilmesi gerekiyor. Bu bizim vazifemiz. Elinizden geldiğince nereyle ilgileniyor, ilgileniyorsanız, neresiyle ilginiz varsa, tarihi bağlarınız varsa, efendim babanızdan, dedenizden veyahut hangi taraf size uygun düşüyorsa işiniz bakımından Müslümanların yardımına koşun. İkinci hadisi şerife geçmek istiyorum sevgili kardeşlerim. Efendim e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki Nevviru menazileküm bis salati ve kıraatil Kur'an. Enes radıyallahu anh'ten bu hadis-i şerif. Kısa bir hadis-i şerif. Yani bu da şöyle bir e, sebepten dolayı size bunu okuyorum. E, dinleyen kardeşlerimizin içinde sıhhi durumu, mali durumu böyle buralara gelmeye müsait olmayan kimseler olabilir. Radyodan bizi dinliyorlardır. Efendim, canları çekiyordur, istiyordur. Ah biz de Mekke'ye gitsek, Medine'ye gitsek diye. Ama sevap sadece Mekke'de, Medine'de değil. Bakın Peygamber Efendimiz bu hadisi şerifte buyuruyor ki nevviru menazileküm bis salati ve kıraatil Kur'an. Evlerinizi namaz ile Kur'an-ı Kerim okuyarak nurlandırınız. Yani insan evinde de yapabileceği ibadetler var. Onları yapmalı. Yani camide cemaatle namaz kılmak sevap, camide namazını kılar, sünneti evinde kılar. Veyahut efendim camide kılınacak namazları camide kılar. Ee, diğer bazı güzel namazlar var. Efendim sevabı çok olduğunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bildirmiş. Onları da evinde kılar. Evini de kabristan gibi böyle efendim ölüler diyarı gibi yapmaz. İbadetle nurlandırır, dinlendirir, canlandırır, güzelleştirir, zinetlendirir. Mesela evde kılınan namazlarla neler var? Efendim geceliğin teheccüd namazı var. Teheccüd namazına kalkılır, teheccüd namazı kılınır, ev nurlanır, şenlenir, zinetlenir. Başka ne var? Mesela Efendim duha namazı var. Sabahla öğlenin arası geniş bir zaman. O arada dokuzda, onda, on birde öğlene elli dakika, kırk dakika kalıncaya kadar bir zamanda iki rekat, dört rekat, on iki rekata kadar Efendimiz kılmış duha namazı mesela kılınabilir. Efendim daha başka e, kaza namazları kılınır, sevap olsun diye efendim e, namazlar kılınabilir. Abdest aldığı zaman tecdid-i vudu namazı kılınır vesaire. Demek ki evlerimizi böyle ibadetlerle nurlandıracağız. Namaz kılarak, bir de Kur'an-ı Kerim okuyarak. Kur'an-ı Kerim'e çok çalışmalıyız. Kur'an-ı Kerim'in okunmasını bilmeliyiz. Kıraatini bilmeliyiz, anlamını bilmeliyiz, tefsirini bilmeliyiz, ahkamını bilmeliyiz, ahkamına uymalıyız. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeliyiz, öğretmeliyiz. Efendim, e, hepimiz Kur'an-ı Kerim öğretmeni, hepimiz Kur'an-ı Kerim öğrencisi olmalıyız. Çünkü insanlar iki çeşittir. Efendim, birisi ilim öğrenen, ötekisi ilim öğreten, gerisinde hayır yoktur. Onun için her ev Kur'an öğretilen, Kur'an öğrenilen yer olmalı. Çocuklarımızı akşam toplayalım. Bu eliftir, bu b'dir, bu cimdir, bu ayındır. Harfleri öğreterek, okumayı öğreterek efendim e, bu güzel e, kitabımızın okunmasından başlayarak anlamına, ahkamına doğru bilgilendirmeliyiz ev halkını. Tabi ahkamını öğrenince de ahkamına uymalıyız sevgili kardeşlerim. Üçüncü hadis-i şerif e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinden İbni Abbas radıyallahu anhuma tarafından rivayet edilmiş. Biliyorsun bu İbni Abbas da Abdullah isminde. Abdullah İbni Abbas, Abbas'ın oğlu Abdullah. Bu da dört Abdullah'tan birisi, çok alim gençlerden, ashabın genç alimlerinden birisiydi. Allah şefaatine erdirsin. Peygamber Efendimizin amcası oğlu, Abbas'ın oğlu Abdullah rivayet etmiş ki Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuş. Ni'me silahul mu'min es-sabru ve dua. E, ni'me edatı tahsin, yani beğenme e, edatıdır. Ni'me silahul mümin. Müminin ne güzel silahıdır. Ne kadar hoş bir silahtır. Ne kadar mükemmel bir silahtır diyor Peygamber Efendimiz. Neymiş o silah? Acaba efendim kaç kurşun alırmış, kaç metreye kadar tesirliymiş, nasıl bir silahmış? Buyuruyor ki es-sabru ve dua. Sabretmek ve dua etmek. Ne kadar güzel silahıdır müminin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Demek ki mümin sabrederse elinde silah varmış da o silahıyla sanki düşmanına ateş ediyormuş gibi sevapları kazanır ve efendim silahla nasıl zafer kazanıyorsa, düşmanını yeniyorsa e, sabırla yener.
Veyahut efendim dua. Dua da müminin silahıdır. Hem de çok kuvvetli bir silahtır. Mümin çok aciz olabilir, hasta olabilir, zayıf olabilir, güçsüz olabilir, mevkisiz, makamsız, rütbesiz, efendim değersiz gibi görünen bir insan olabilir ama dua çok önemlidir. Dua ettiği zaman Allah duasını kabul edince müminin yardımına koşar, zalimi de kahreder. Dua gelmiş olacak, gelmiş olan şeye de fayda eder, geleceğe de fayda eder. Yani gelmiş olan belayı kaldırmaya da yarar, gelecek olan belayı, belayı durdurmaya da yarar. Gelmesin, dursun diye belanın durmasına da yarar. Onun için iki tane silah size efendim öğretmiş oluyoruz. Niye öğretiyoruz? Çünkü Müslümanların maalesef efendim düşmanları çok. Ülkeleri güzel, geniş, efendim maddi imkanları var, petrolleri var, efendim madenleri var, altınları var, uranyumları var. Gelişmiş ülkeler, efendim gayrimüslim ülkeler bunları yağmalamak için çareler düşünüyorlar, tuzaklar düşünüyorlar, teşkilatlar kuruyorlar, oyunlar ediyorlar, Müslümanlara efendim sataşıyorlar, saldırıyorlar, harp çıkartıyorlar, katliam ediyorlar, topluca mezarlara gömüyorlar, yerlerinden yurtlarından sürüp çıkarmaya çalışıyorlar, fitne fesat çıkartıyorlar, birbirlerine düşürüyorlar. Maalesef efendim birbirleriyle savaştırıyorlar, Afganistan'da olduğu gibi. E, e, o zaman demek ki bu kadar düşmana karşı da Müslümanın şöyle silahı olması lazım. Birisi sabır, birisi dua. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuş ki efendim e, bir başka hadisi şerifinde en-nasru ma'as sabri, yani Allah'ın zafer vermesi, nusrete mazhar etmesi, insanı galip çıkartması sabır, sabır iledir. Yani kul sabrettiği zaman sabrın sonunda zafere, galebeye, muzafferiyete, nusrete mazhar olur demektir. Bu da bir müjde tabii. Demek ki şiddetli zamanlarda e, sabretmeli, sebat etmeli, Allah'a dayanmalı, Allah sabredenlerle beraberdir diye sabretmeli. Vel ferecü mal kerbi. E, şeyde, e, sevinç de gam, keder, üzüntü, sıkıntıyla beraberdir. E, onunla beraber olur. Yani insan e, sıkıntıya tahammül ederse el ferecü ba'de şidde e, dendiği gibi efendim bakarsın o sıkıntının arkasından bir ferahlık, bir rahatlık, bir şenlik, bir hoşluk Allah ihsan eder. E, onlar yan yanadır, peş peşedir. Birisinin arkasından ötekisi gelecek demektir. Ve inne ma'al usri yusran, e, bu e, Elem Neşrah Leke suresinin sonunda da tekrar ediliyor. Zorluğun yanında muhakkak ki kolaylık da vardır. Evet, darda olan Müslümanlara müjdeler olsun ki Zorluğun arkasından kolaylık vardır. Allah-u Teala Hazretlerinin yardımı yakındır. İnşallah sabrettikleri takdirde nusrete ve zafere nail olacaklardır. Duayı unutmasınlar, sabırdan vazgeçmesinler. Efendim, sabırsızlık gösterip, taşkınlık gösterip, edebe riayet etmeyip, e, yakışıksız sözler söyleyerek Allah'ın efendim mükafatını ellerinden kaçırmasınlar, yardımını geriye döndürmesinler. Sabrı cemil ile sabretsinler, güzel dualarla dualar etsinler de Allahu Teala Hazretleri her türlü yardımlara mazhar eylesin. Aziz ve sevgili dinleyiciler, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Dilerim ki Allah-u Teala Hazretleri de sizleri dünyanın ve ahiretin her türlü hayırlarına erdirsin, cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin.